Evet arkadaşlar, coğrafi konumda ikinci derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ÖSYM'nin arkadaşlar sorduğu soru tarzlarına bakalım. Şimdi şu arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4 bu şekilde vermiş. 1 ekvatorla 20 kuzeyde, 2 20 ile 40 kuzey, 4 40 ile 60 kuzey, 3 ile 20 ile 40 güneyde. İzdüşüm alanları arkadaşlar. Demiş ki izdüşüm alanı en büyük olan bölge. Şimdi biz normalde buraya baktığımız zaman izdüşüm alanlarının hepsi aynıymış gibi geliyor. Mesela 0-20 arası fark kaç? 20. 20-40 bakın. Fark kaç? Burada 20. 40-60 fark kaç? 20. Şimdi 3'e bakalım. 20-40 fark kaç? Yine 20. Şimdi normalde baktığımız zaman izdüşüm alanlarının hepsi aynıymış gibi geliyor. Ama arkadaşlar şöyle baktığımız zaman gerçekte aynı olmadığını arkadaşlar biz görüyoruz. Aynı olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın arkadaşlar şu bölgenin alanıyla arkadaşlar bu bölgenin alanı aynı değil arkadaşlar. ÖSYM bu tarz sorular soruyor arkadaşlar. Şu bölgenin alanına bakalım. Bakın şu bölgenin alanıyla bu bölgenin alanı aynı değil arkadaşlar. O zaman biz arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu sorulardan ilk etapta normalde hepsi aynıymış gibi geliyor. Ama gerçekte aynı değil arkadaşlar. Gerçekte aynı değil. Bunu en güzel örneğini arkadaşlar biz burada görüyoruz. Şöyle net bir şekilde çizeyim ben. Şurada tam bir dakika arkadaşlar, tam net olarak çizeyim bir. Şöyle düşünün arkadaşlar bakın. Şu bölgenin alanıyla bu bölgenin alanı bir mi? Değil arkadaşlar. O zaman izdüşüm alanı en büyük olan arkadaşlar ekvatora yakın olan yer. Şimdi ekvatora en yakın olan yer neresi?
Ekvatora en yakın olan yer arkadaşlar 1 numaralı yer. O zaman izdüşüm alanı en geniş olan 1. Kutuplara en yakın olan hangisi? 4 arkadaşlar. İzdüşüm alanı en dar olan ise 4. İzdüşüm alanları eşit diyor arkadaşlar. İzdüşüm alanları eşit olarak diyorsa ekvatora uzaklıklarına bakacağız. 1 numaralı yer bakın 0-20 arası. Şimdi 3 numaralı yere bakalım 20-40. 2 numaralı yer 20-40. O zaman izdüşüm alanları eşit olan 2 ile 3 arkadaşlar. Yani ekvatora uzaklıkları aynı olan yerlerde izdüşüm alanları eşittir. Boylamlar arası mesafe kutuplara doğru gidildikçe daralır arkadaşlar. Boylamlar arası mesafe kutuplara gidildikçe daralıyor ise boylamlar arası mesafe en dar 4'te, en geniş 1'de arkadaşlar. Boylamlar arası mesafe en dar diyor. Yani kutuplara en yakın olan 4 numaralı yer. Değil mi? Kutuplara en yakın olan. İzdüşümsel alanı en küçük olan. İzdüşümsel alanı en büyük ekvatora yakındı. Yani 1. İzdüşümsel alanı en küçük ise kutuplara yakın olan yani 4 numaralı yer. 1 numaralı bölgenin matematik konumu tanımlanırken hangisi kullanılır? 1 numaralı yer arkadaşlar. Şu taraf batı olduğu için ne diyorum ben? 0-20 batı, 0 arkadaşlar 0-20 kuzey. Çünkü kuzeyde değil mi? Şimdi 2 numaralı yerin ben koordinatını vereyim. 40-60 doğu, 20-40 kuzey. 20-40 kuzey, 40-60 doğu. 3 numaralı yerin koordinatını söyleyeyim ben. 20 40 20 40 doğu, 20 40 güney. Değil mi? 4 numaralı yerinkine bakalım. 0 20 batı, 40 bak 40 60 kuzeyde. Koordinatları bu şekilde vermiş olduk. Doğu batı uzunluğu arkadaşlar. Doğu batı uzunluğu en geniş olan yer ekvatorda arkadaşlar. Şimdi doğu batı uzunluğu en geniş ekvatorda arkadaşlar. O zaman bir numaralı yerde doğu batı uzunluğu fazla. Değil mi arkadaşlar? Bakın doğu batı uzunluğu ekvatorda fazla, kutuplarda az. Bir numaralı yerde doğu batı uzunluğu geniş, 4 numaralı alanda dar. Bana ne demiş? En fazladır diyor. Yani ekvatora en yakın olan bir numaralı yer.
4 numaralı bölgenin kuzeybatı köşesindeki koordinatlar arkadaşlar. 4 numaralı yerin kuzeybatı koordinatı. Şimdi şurası kuzey, burası güney, bu taraf batı, şurası doğu. Bana ne demişti? 4 numaralı yerin, şöyle bir daha bakayım. Kuzeybatı. Kuzeybatı. Yani şurasını soruyor. Şu tam getirelim. Kuzeybatı. Şu arkadaşlar kuzeybatı. 60 kuzey, 20 batı. Şurası yani kuzeybatı köşesi. 60 kuzey, 20 batı arkadaşlar. ÖSYM bu tarz sorular soruyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu etkinliğe bakalım arkadaşlar. Dikkat edin, A ile B arkadaşlar aynı boylamda. Şimdi aynı boylamda ise arkadaşlar yerel saatler aynıdır. Yani A'da saat 9 ise B'de de 9'dur. A'da saat 12 ise B'de de 12'dir arkadaşlar. Yani yerel saat değişmez arkadaşlar. Aynı boylamda. Şöyle yapalım yine. Şimdi arkadaşlar şu aynı boylamdayı düşünün. A ile B'yi aynı boylamda olarak düşünelim. A burada. Şöyle rengini değiştirelim, biraz daha böyle net olsun. B burada, A da burada arkadaşlar. Şimdi A kutuplara yakın, başlangıç boylamına daha yakın. Şimdi A 10 doğuda, B de 10 doğuda. Şimdi yerel saat farkına bakalım. Ne yapacağım ben? İki boylam arası 4 dakikaydı ya. 10 çarpı 4 ne yapar? 10 çarpı 4 arkadaşlar eşittir 40 yapar. Değil mi arkadaşlar? Evet. 40 yapar. O zaman yerel saat farkları aynıdır arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman diyor ki yukarıdaki şekilde aynı meridyen üzerinde yer alan A ve B noktalarının başlangıç meridyeni arasındaki zaman farkı aynıdır. Ancak uzaklıkları aynı mı? Aynı değil. Bakın şurada aynıymış gibi duruyor. Ekvatora, başlangıç boylamına uzaklıkları aynıymış gibi duruyor. Ama başlangıç boylamına uzaklıkları aynı mı? Aynı değil arkadaşlar bakın. ÖSYM böyle soruyor. Biz normalde baktığımız zaman diyoruz ki başlangıç boylamına hocam A ile B'nin uzaklıkları aha aynı. Vallahi aynı. Bir de öbür dünyadan bak. Başlangıç boylamı şurada. Şuradan da bak arkadaşlar şeyi düşünelim. Bizim A ve B'yi başlangıç boylamına A daha yakın dikkat edersiniz değil mi? Bir daha söylüyorum. Yerel saat farkları aynıdır. Fakat mesafe yani uzaklıkları aynı değil arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Yerel saat farkları aynı ama yerel saat farkları aynı ama mesafeler, uzaklıklar aynı değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kutuplarda dedik ki tüm meridyenler kutup noktalarında birleşiyor. O zaman kutuplara yakın yerlerde yerel saat farkı fazladır. Şimdi birde mi yerel saat farkı daha fazla olur, ikide mi? Birde yerel saat farkı daha fazla olur. Neden birde yerel saat farkı daha fazla oluyor? Çünkü tüm meridyenler kutup noktalarında birleşiyor. Diyor ki yukarıdaki şekilde doğu batı doğrultusunda uzunlukları diyor eşit olan iki bölgeden ikinci bölgede yerel saat farkı daha azdır. Çünkü ekvatora yakın, az boylam geçiyor. Bir de ise arkadaşlar yerel saat farkı daha fazladır. Çünkü bir kutuplara daha yakın arkadaşlar. Evet, şu etkinlik gerçekten çok güzel bir etkinlik. Şimdi şöyle düşüneceğiz biz ilk etapta. Böyle yanlış düşüncemizi söyleyeyim. K, L, M ve N aynı boydan. Normalde baktığımız zaman aynı şuradaki gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Şu etkinlikteki gibi düşünüyoruz. Etkinlik 3'teki gibi. Çünkü burada adam yazmış bakın. 10 doğu diye söylemiş. O zaman yerel saatleri aynıdır. Yani A'da saat 12 ise B'de de 12'dir. Ama etkinlik 3'teki gibi aynı olay etkinlik 5'te var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi biz ne olarak düşünüyoruz hocam? Aha aynı boylamda. Peki şöyle bir ben aşağı doğru bir gidiş yapsam.
Aşağı doğru indiğimi düşünün arkadaşlar. Şuradan. Aynı doğrultuda iniyorum bakın. Dümdüz. Şimdi burası aynı boylamda mı? Değil arkadaşlar. Burası aynı boylamda değil. Bunu şöyle düşünüyoruz. Aynı boylamda mı? Değil arkadaşlar. Şuradan ben direkt şöyle bir iniş yapayım. Şimdi şu çizgiyi düşünün. Bu çizgilerin hepsi aynı boylamda mı? Değil arkadaşlar. Bu çizgilerin hepsi aynı boylamda değil arkadaşlar. O zaman demek ki ben şöyle bakın tik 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 atmışım. Şuraya şöyle yazsaydım, 10 diye yazsaydım ben buraya. O zaman derdiniz ki hocam K, L, M, N aynı boylamda derdim. Ama ben buraya hiçbir şekilde boylam derecesini yazmamışım. O zaman bunları K, L, M ve N bunların hiçbiri aynı boylamda değil arkadaşlar. Otomatikmen arkadaşlar bir daha söyleyeyim, aynı boylamda değil. Aynı boylamda olmadığı için otomatikmen yerel saatler de aynı değil. Şimdi şunlar içerisinde bakın şöyle tik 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 ya, en doğuda olan şu. Değil mi? Yani kutuplara en yakın olan en doğuda. O zaman yerel saati en ileri olan kutuplara en yakın olan K'da. Yerel saati en ileri olan, bak şuradan takip edelim. En ileri olan şuna denk gelmiş oluyor. Değil mi? Şu gördüğümüz çizgi alanlar. O zaman burada yerel saat en ileri. Aynı şekilde kutuplara en yakın olan 60 kuzeyde olan K'da yerel saat en ileri. Ekvatora en yakın olan, hatta ekvatorun üzerinde olan M'de yerel saat en geridir arkadaşlar. Ama normalde baktığımız zaman hepsi aynı boylamdaymış gibi geliyor. Bir de şuradan bakın, aynı boylamda mı? Değil arkadaşlar. Aynı boylamda değil. Aynı boylam üzerinde yer alan merkezler arkadaşlar. Ekvatora uzaklıkları aynı olanlar aynı boylamda. Şurası ekvator. Ekvatora en yakın olan arkadaşlar bakalım 30. L 30 kuzeyde. M'de N'de arkadaşlar N, Nazan'ın N'si de 30 güneyde. O zaman ekvatora uzaklıkları aynı olan aynı boylamda. Eğer şöyle yapsaydı adam, bir de şöyle koysaydı mesela. Şuraya da deseydi ki 60 diye yazsaydı şuraya da.
60 yazsaydı. Buraya da arkadaşlar ne yazsın? Mesela T yazsın. Şimdi K ile T aynı boylamda, L ile N aynı boylamda olur arkadaşlar. Şimdi ekvatora uzaklıkları aynı olan yerlerde, ekvatora uzaklıkları aynı olan yerler arkadaşlar aynı boylam üzerinde. O zaman aynı boylam üzerinde olanlar arkadaşlar L ve N. Başlangıç boylam arasındaki yerel saat farkı en az olan. Arkadaşlar dedik ki kutup noktalarında tüm meridyenler birleştiği için burada yerel saat farkı fazladır. Yani olayın özeti şu: bir yerde ne kadar çok boylam geçer ise yerel saat farkı o kadar fazladır. Nerede daha çok boylam geçiyor? Kutuplarda bakın arkadaşlar. Kutup noktalarında birleştiği için. Burada yerel saat farkı fazladır. O zaman efendim
Hocam size bir şey soracağım. Hocam şu birinci soru var ya, etkinlik 5'teki yerel saati en ileri olan. Ben onu düşündüm ama mantığını hala anlamadım.
bak efendim
Çünkü şimdi ekvator uzakta ya, daha doğuda olmuyor mu?
bak şöyle şurayı takip et.
Daha uzakta çünkü.
Bak şu anda gördüğün yeri görüyor musun benim?
Hı hı.
Şurayı takip et. Şuradan dikkat et. Şuna takıldım ben. O zaman boylamı en ileride olan bu olmuş oluyor. Yani kutuplara en yakın olan. Kutuplara en yakın olan yerde yerel saat farkı en ileri olmuş oluyor. Şimdi şuna gel. Bakın şurada boylam daha da değil mi? Şuna göre daha geride boylamı. O zaman kutuplara yakın yerler ne yapıyor?
Hmm.
Yerel saat daha ileri olmuş oluyor. Değil mi? O zaman da bak şuna göre ben.
Evet hocam, ben anladım.
ÖSYM böyle soruyor. Bu dünyadan soruyor. Ben öbür dünyadan cevaplayacağım. Şimdi
Tamam hocam, anladım.
teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Kutuplara yakın olan yer 60 kuzey K. Şimdiki şeyde K, değil mi? Çocuklar öğretirken öyle diyoruz. K, K'da. Şimdi en geride olan ekvatora yakın olan M'dir.
Evet.
O zaman yerel saati en ileri olan K, en geri olan ise M.
B. Tamam hocam.
Şimdi şu soru biraz arkadaşlar uzun sürebilir. Biz direkt şeye geçelim. Şu etkinlik 6'ya. Şimdi arkadaşlar etkinlik 6'da şunu sileyim ben bir.
Ben arkadaşlar M ve N aynı boylamda. Bu şekilde düşüneceğiz. Şurası gibi düşünmüyoruz. Ben buraya yine 10 dedim. 10 arkadaşlar doğuda. M ve N 10 doğuda arkadaşlar. Buna göre biz yorum yapacağız. Şimdi M ve N aynı boylamda. Yerel saatler aynı mı? Aynıdır arkadaşlar. Çünkü aynı boylam üzerinde yerel saat aynıdır. Yani M'de saat 9 ise N'de de 9'dur. Şimdi saat arkadaşlar 22.12. Şimdi M'de 22.12 ise N'de de 22.12'dir arkadaşlar. Değil mi? Aynıdır. Saat dilimleri aynı mı? Saat dilimleri de aynıdır arkadaşlar. Şimdi her bir saatte 15 meridyen geçilir arkadaşlar. Her bir saatte 15 meridyen geçilir. Şurası arkadaşlar başlangıç boylamı olarak düşünün. 0, 15, 30, 45 diye gidiyor. Şimdi burası birinci saat dilimi arkadaşlar. Şurası ikinci saat dilimi. Şurası üçüncü saat dilimi. Toplam 24 tane saat dilimi var arkadaşlar. Onun için bir gün 24 saat arkadaşlar. Şurası yine söylüyorum. Burası birinci saat dilimi. Şurası ikinci saat. Şurası üçüncü saat. Toplam 24 tane saat dilimi var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası birinci saat dilimi. Şurası ikinci saat. Şurası üçüncü saat dilimi gibi düşünün. Şimdi mesela 10'da 10 doğudaysa saat dilimi hangisidir? 1. Birinci saat dilimi. Şimdi burası 20 olsaydı ikinci saat dilimi olur. O zaman otomatikmen bunların saat dilimleri aynı mı? Aynı arkadaşlar. Yerel saatler aynı olduğu gibi saat dilimleri de aynı. Başlangıç meridyen arasındaki zaman farkı arkadaşlar. Zaman farkını biz nasıl buluyorduk? 10 boylamında değil mi? Biz bunu 10 boylam olarak dedik. M ve N 10 boylamında. Ne yapıyordum ben? İki boylam arası kaç dakikaydı? 4. 10 çarpı 4 o da eşittir. Ne yapıyordu?
40 yapar dedik. Değil mi? O zaman yerel saat farkları aynı arkadaşlar. Yerel saat farkları ikisinde de aynı. Güneşin tam tepe noktada olduğu an. Arkadaşlar güneş tam tepe noktada olduğu an saat 12.00'dır arkadaşlar. Yani 12'dir arkadaşlar. Güneşin tam tepe noktada olduğu an saat 12. O zaman M'de saat 12 ise N'de de saat 12'dir arkadaşlar. Değişen bir şey olmaz. Şimdi gündüz süresi arkadaşlar. Gece gündüz süresi enlemle ilgili bir şey arkadaşlar. Yazın 8'de 9'da akşam olurken kışın 4'te 5'te akşam oluyor. İşte bu gündüz süresi enlemle ilgili olduğu için yani boylamla alakası yok arkadaşlar. Bunu çizdik. Başlangıç boylamına uzaklıklarına bakalım arkadaşlar. Şimdi başlangıç boylamına uzaklıkları aynı mı? Şimdi M kutuplara daha yakın. O zaman başlangıç boylamına yani şuraya M daha yakın arkadaşlar. Değil mi? Kutuplara yakın olan yer başlangıç boylamına daha yakın olmuş oluyor. Yani mesafe farklıdır. Dedik ki zaman farkı aynıdır. Yani ikisinde de 40 dakika ama mesafe aynı değil arkadaşlar. O zaman başlangıç boylamına uzaklıkları aynı değil arkadaşlar. Aynı değil. Ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri arkadaşlar. Şimdi bunlar aynı boylamdalar ya arkadaşlar. Bunlar aynı enlemde olsalardı, şöyle düşünelim arkadaşlar. Bunların aynı enlemde olsalardı güneşin geliş açısı aynı olurdu arkadaşlar. Bunlar aynı enlemde olsalardı şöyle yapalım. Şuraya K ve M diyelim oraya. Şuraya da L ve N diyelim. Şimdi arkadaşlar K ve M aynı enlemde, L ve N de aynı enlemde. Şimdi M ile N'nin güneşin geliş açısı aynıdır arkadaşlar. Değişmez. Çünkü aynı enlemde. L ile N'nin güneşin geliş açısı aynıdır. Aynı enlemde olduğu için. Yalnız güneş arkadaşlar aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğup aynı anda batmaz. Sadece ekinoks tarihlerinde. Biz bu ekinoks tarihlerinde arkadaşlar 21 Mart 23 Eylül diyoruz arkadaşlar. 20 Mart 23 Eylül. Yani ekinoks tarihlerinde. Aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. ÖSYM şöyle soruyor. Diyor ki 21 Mart'ta M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ekinoks tarihlerinde M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ekinoks tarihlerinde. 23 Eylül'de M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar. Doğru mu? Doğru. Bakın ben size bir sürü soru türeteceğim şimdi. Kuzey yarımkürenin ilkbaharı başlangıcı günü. Yani 21 Mart. 21 Mart'ta M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Doğru. Güney yarımkürenin sonbaharı başlangıcı günü. Güney yarımkürenin sonbaharı başlangıcı günü 21 Mart'tır arkadaşlar. Çünkü bizim ilkbaharımız güney yarımkürenin sonbaharıdır. Güney yarımkürenin sonbahar başlangıcı günde M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Doğru. Kuzey yarımkürenin sonbahar başlangıcı yani 23 Eylül. M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Evet. Güney yarımkürenin ilkbaharı başlangıcı günü. Güney yarımkürenin ilkbahar başlangıcı 23 Eylül arkadaşlar. M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Evet. 20 Mart 23 Eylül'de 12 saat gece 12 saat gündüzdür arkadaşlar. Gece gündüz eşittir. Arkadaşlar 12 saat gündüzün yaşandığı bir günde M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Evet. 12 saat gecenin yaşandığı bir günde M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Evet. Daha bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Diyor ki dünya ekseni etrafında dönüşünü 24 saatte tamamlar. ÖSYM şöyle sormuş. Diyor ki dünya ekseni etrafında dönüş süresinin yarısına eşit olduğu bir günde. Ekseni etrafında dönüş süresi kaç? 24 saat. Yarısı 12. İşte bu zaman diyor dünyanın ekseni etrafında dönüş süresinin yarısına eşit olduğu bir günde M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Evet arkadaşlar. 20 Mart 23 Eylül'de güneş nereye dik geliyor? Ekvatora. Güneş ışınlarının diyor ekvatora dik geldiği bir günde M ile N'de güneş aynı anda doğar aynı anda batar mı? Evet. Alayına evet arkadaşlar bakın. ÖSYM ne yapıyor? Bakın bir şeyden ne kadar soru türetiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar yerel saat konusunda kalıyoruz. <coughs> Süremiz burada kısıtlandı. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar bu konularla ilgili mümkün olduğunca bol bol soru çözün arkadaşlar. Çözemediklerinizi lütfen benle arkadaşlar.